Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Dizimizin yeni bölümünün çıkmasına da az kaldı. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Eğer siz de benim gibi bu dizini çok seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bu tip videoların devamı için videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.